Hoş geldiniz diyorum. Görüşmenin de hem Şanlıurfa'da yaşayan Suriyeliler hem de biliyorsunuz bir buçuk seneye yakın bir süredir Barış Pınarı bölgesinde terörden arındırılan bölgedeki Suriyeli kardeşlerimize hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan diliyor. Toplantının verimli, faydalı geçmesini diliyorum. <clears throat> Verimli bir görüş alışverişi olacak. Yüksek Komiserimizi karşıladığımda da sordum. Daha önce Urfa'da bulundunuz mu diye. İlk kez Urfa'da e, bulunuyorlar. İnşallah bundan sonra daha sık Urfa'ya gelirler. Çünkü burada Şanlıurfa merkezde on seneye yakın bir süredir dört yüz yirmi dört bin civarında Suriyeli kardeşimiz var. Şanlıurfa'nın iki milyon yüz on beş bin nüfusu var. Neredeyse nüfusun dörtte biri civarında Suriyeli kardeşimizi Şanlıurfa'da barındırmaktan, ağırlamaktan, insani ihtiyaçlarının giderilmesi için büyük bir, olağanüstü bir çaba sarf etmekten, e, memnun olduğumuzu ifade ediyoruz. Öbür taraftan da yine hemen yanı başımızda dört bin iki yüz kilometre karelik bir alanda P K K ve IŞİD terör örgütünden temizlenen bölgede yaşayan iki yüz bin civarında Suriyeli kardeşimiz var. Onların da ayaklarının üzerinde durabileceği, hayatın normalleştirilmesine yönelik ciddi adımlar attık. Ee, Suriyeli kardeşlerimizin kendi kendilerini yönetebilecekleri kurumlarının oluşturulmasına danışmanlık hizmeti yaptık. Terörün tahribatını ve halkın üzerinde uyguladığı o şiddet politikasının etkilerini gidermeye yönelik hem sosyal hem ekonomik, e, sağlık, eğitim, altyapı, üst yapıya yönelik çok ciddi çalışmalarımız, gayretlerimiz oldu. Bu alanda faaliyet gösteren uluslararası S T K'lar da var. Onlara da sizlerin huzurunuzda teşekkür ediyoruz. Ancak daha fazla uluslararası desteğin bu bölgeye özellikle aktarılmasında fayda olduğunu mülahaza ediyoruz.
So uh, it's a great pleasure. Of course, I heard a lot. I've been to Turkey many times, including to the southeast, but I have never been here, and it's uh, really a pleasure.
Eee, benim için çok büyük bir eee, keyif buraya gelmek. Eee, Türkiye'ye çok seferler geldim ama Urfa'ya ilk defa geliyorum. Eee, gerçekten çok büyük mutluluk.
And more importantly, uh, Mister Governor, uh, it's, it's very significant for me to be here to pay tribute to you and your people, the people of this province, for what you have done for so many refugees for so long.
E, ve özellikle burada olmak benim için hem e, bu şehrin insanlarına hem sizlere e, bütün e, takdirlerimi, şükranlarımı e, sunmak için çok büyük bir e, fırsat.
When you told me the figure of the Syrian refugees working, um, living here, four hundred thousand about, so your province has more refugees than most countries in the world.
E, bana e, bu burada yaşayan Suriyelilerin sayısını söylediğiniz dört yüz yirmi dört e, bin e, rakamı dünyada pek çok ülkenin ev sahipliği yaptığı mülteci sayısından daha fazla.
And I'm very glad that uh, I'm speaking also in the media here to say that countries that have much smaller numbers and complain all the time should learn from you.
Ve e, medyaya konuşuyor olmaktan da e, ayrıca mutluyum şu anda çünkü e, şunu da söylemek isterim, sizden çok e, daha az sayıda e, kişiye ev sahibi, mülteciye ev sahipliği yapan ve bundan şikayet eden e, ülkeler sizden e, çok şey öğrenmeliler.
At the same time, Mister Governor, I know that it is not enough to thank you,
E, aynı zamanda size ne kadar teşekkür etsek azdır tabii ki.
that this large presence represents a very big challenge for you and your people.
E, çünkü bu kadar büyük bir e, nüfus hem e, sizin için hem e, şehirde yaşayan kişiler için çok büyük e, zorluklar da beraberinde getiriyor.